Merhaba sevgili öğrenciler. Problemlerle ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Bu testte de rutin olmayan problemler ya da yeni nesil tarzda problemlerle ilgili soru çözeceğim. Aslında dört işlem kullanarak çözebileceğimiz problemler, fakat mantığını kurmak, denklemini kurmak biraz daha zor olan problem, yani biraz daha mantığa dayalı problemler arkadaşlar. Birinci soruya bakıyoruz. Bir sınav sonucunu değerlendirmek için birden ona kadar notlar kullanılmıştır. otuz iki öğrencinin katıldığı bu sınavda bu notların her biri en az bir kere kullanılmış arkadaşlar. Aynı notu alan en çok kaç öğrenci vardır? O zaman diyelim ki bir notunu alan bir öğrenci olsun. İki notunu alan da bir öğrenci olsun. Bu şekilde dokuz nota kadar hep bir öğrenci alsın bu notları arkadaşlar. on notunu da, bu çok çalışkan bir sınıf olsun. on notu da geri kalan öğrencilerin hepsi de on notunu alsın. Peki ben bunları topladığım zaman öğrenci sayısını vermeyecek mi? Yani otuz ikiyi verecek mi bana? Evet. Kaç tane bir var burada? birden dokuza kadar gittiğim için dokuz tane bir olmalı. Yani dokuz artı x'in otuz iki, x'in de kaç olması gerekir? yirmi üç olması gerekir. İkinci sorumuzda da tek sayıları belli bir kurala göre yazmış. Bakın biri buraya, üçü buraya, beşi buraya. Yani ardışık tek sayıları belli bir kurala yazmış. Kaç tane kare var? seksen iki tane kare var. O zaman seksen iki ile ben ikiyi çarparım. seksen iki ile ikiyi çarptığımızda kaç edecektir? yüz altmış dört edecektir. Eğer, eğer ben bir daha devam etseydim, çift sayıyla devam etseydim yüz altmış dörde gelecektim. Demek ki bundan önceki tek sayılar yüz altmış üç ve yüz altmış birdir. Dikkat edin arkadaşlar. yüz altmış bir ile de yüz altmış üçü topladığımda cevabım üç yüz yirmi dört gelecek. Lena, Ada ve Çağan. Lena, Ada, Çağan. Evet, bile getirmek istemiş falan filan, sırayla şu uygulamaları yapmış. Sırayla, burada sırayla kısmı önemli arkadaşlar. Lena bilyelerinin yarısını, Ada yarısını, Çağan yarısını iki arkadaşına eşit paylaştıracak. Son durumda seksen bilye. Evet, burada sondan başa doğru geleceğiz soruyu çözerken arkadaşlar. Bakın son durumda herkeste kaç bilye olacakmış? seksen bilye olacakmış. O zaman sondan başa doğru soruyu çözeceğiz. Çağan bilyelerinin yarısını diğer iki eşit, iki arkadaşına eşit paylaştırmış. Çağan bilyelerinin yarısını paylaştırdığında seksen bilyesi kaldıysa demek ki Çağan'ın aslında kaç bilyesi var? yüz altmış bilyesi varmış. Yarısını seksenini paylaştıracak ki seksen bilyesi kalsın.
Peki Çağan bu yarısını arkadaşlarıyla eşit paylaştırdığında kaç kaç paylaştıracak? kırk kırk paylaştıracak. Demek ki Ada'nın aslında kırk bilyesi vardı da kırk bilye daha alınca seksen oldu. Yine aynı şekilde Lena'nın kırk bilyesi vardı ki kırk bilye alınca seksen oldu. Şimdi bu cümleyi yaptık. Bir üste çıkıyorum. Ada bilyelerinin yarısını paylaştırmış. Adanın kaç bilyesi var arkadaşlar? kırk. Demek ki Adanın aslında seksen bilyesi varmıştı. Çünkü kırkını arkadaşlarına yirmi yirmi olacak şekilde paylaştırması gerekiyor. Demek ki Çağan'ın aslında yüz kırk, Lena'nın da aslında yirmi bilyesi vardı ki yirmi verdiğinde kırk olsun, yirmi verdiğinde yüz altmış olsun. Bu cümleyi de bitirdik. Şimdi ilk cümleye bakıyorum. Lena da bilyelerinin yarısını vermiş. Lena bilyelerinin yarısını verince yirmi kalınca demek ki Lena'nın kırk bilyesi olması gerekir başlangıçta arkadaşlar. Çünkü yarısını dağıtıyor. on onda dağıtacağı için demek ki Adanın yetmiş bilyesi, Çağan'ın da başlangıçta yüz otuz bilyesi varmış. Yani ilk durumdaki aslında kırk, yetmiş ve yüz otuz olması gerekiyor. Bizim bilyelerimizin sayılarının kırk, yetmiş ve yüz otuz cevabı da Bursa şıkkında görülüyor. Dördüncü soruda bir torbada bulunan iki yüz otuz bir şekeri Defne ile Selim sırasıyla her biri bir öncekinden bir fazla olacak şekilde alıyormuş. Yani Defne ilk olarak almaya başlarsa Defne bir alıyor, Selim iki, Defne üç, Selim dört gibi devam ediyor. İlk şekeri Selim alırsa, şimdi ilk şekeri Selim alırsa son şekeri de Selim almalı. Çünkü burada tek sayıda şeker var arkadaşlar. Biri Selim alırsa üçü de Selim alır, beşi de Selim alır, nokta nokta iki yüz otuz biri de Selim alır. Bir kere burada cevabın Selim olması gerekiyor. Peki Selim kaç şeker alarak bitiriyor? Önemli olan kısım bu. Biz birden n'e kadar olan sayıların toplamını bulmak için n çarpı n artı bir bölü iki formülünü kullanırız. Yani birer birer artan terimlerin toplamını bulmak için son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü iki formülü kullanılır. Burada da benim sayılarım birer birer arttığı için demek ki son terimle, yani Selim'in aldığı son şeker sayısıyla bu son şeker sayısının bir fazlasını çarpıp yarısını aldığımda aslında iki yüz otuz bir şekere ulaşacakmışım arkadaşlar. Yani n çarpı n artı bir bölü ikiyi ben iki yüz otuz bire eşitliyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda n ile n artı biri çarptığımızda dört yüz altmış iki olacakmış. Hangi iki ardışık sayıyı çarparsak dört yüz altmış iki olur? Bu sayılar yirmi bir ve yirmi ikidir. Biz n'i arıyorduk. Yani Selim yirmi bir şeker alarak bu oyuna son verilmiş arkadaşlar. Bakıyoruz sıradaki sorumuza.
Ne yapıyormuşuz? Araç kiralıyormuşuz. Araç kiraladığımızda ilk gün ne kadar ücret ödüyormuşuz? yüz elli T L'lik ücret ödüyormuşuz. Sonra ne kadar, her gün ne kadar ücret ödemeye devam ediyoruz? elli T L. Peki kaç gün kiralıyoruz? Bunu bilmiyoruz değil mi? X gün kiralayalım diyelim. Bu X gün boyunca her gün ne kadar ödeyeceğim? elli T L ödeyeceğim. Aracı teslim ettiğinde ortalama günlük ücret altmış T L'ye gelecek. O zaman günlük ücret altmış T L'ye gelecek. Peki ben kaç gün kullandım bu aracı arkadaşlar? Aman X demeyin, X artı bir gün kullandım. bir buradan, X de buradan. Yani X artı bir gün kullandım. O zaman her iki denklemi birbirine eşitliyorum ve bu soruda cevabı buluyorum. onla bir kere sadeleştirelim. on beş artı beş x eşittir altı x artı altı. X de buradan kaç gelecektir? dokuz gelecektir. Bu aracı kaç günlüğüne kiralamış diyor arkadaşlar. dokuza atlamayın lütfen. dokuz gün X'ten, bir günde başlangıçtan, dokuz artı birden cevap kaç gelecektir? on cevabı gelecektir. Devam ediyorum. Sıradaki soru. A marka fotokopi makinesi ve B marka fotokopi makinesi varmış. Bilgilere bakalım şimdi. B marka makinenin bir dakikada çektiği fotokopi sayısı A marka makinenin bir dakikada çektiğinden yüzde altmış daha fazla. Şimdi dakikada, dakikada A marka on x tane on x sayfa fotokopi çekiyorsa B de yüzde altmış fazla olacağı için on x'e sembolik bir rakam verdim arkadaşlar. yüzde altmışını almak kolay olsun diye. yüzde altmışı altı yapacağı için B'nin de on altı x sayfa fotokopi çekmesi gerekiyor. Bunlar dakikada çektikleri sayfa sayıları. İkinci cümle, B marka makinenin bir adet fotokopi çekiminde tükettiği toner miktarı A'dan yüzde yirmi beş daha fazlaymış. Adette tükettikleri toner miktarlarına bakıyoruz şimdi. Toner, şöyle adet diyelim. Ne kadar toner tüketiyormuş? B A'dan yüzde yirmi beş daha fazla toner tüketiyor. O zaman yine yüzde yirmi beşi alması kolay olacak şekilde A'nın tükettiği tonere dört Y diyelim. B'nin tükettiği tonere de yüzde yirmi beş yani bir Y kadar fazla olacağı için B'nin tükettiği tonere de beş Y diyelim. Devam ediyorum. Her iki makinede özdeş tonerler takılıp, hmm, bakın bu dört Y toner tüketiyor, bu beş Y toner tüketiyorsa o zaman dört ve beşin katı olacak şekilde bunlara yirmi Y'lik tonerler takalım.
yirmi Y hacmindeki bunlara ikisine de tonerler takalım. Makinalar ile aralıksız fotokopi çekildiğinde B makinasının toneri bittiğinde, evet önce B makinasının toneri biter değil mi arkadaşlar? Çünkü B makinası hem bir adette daha fazla toner harcıyor hem de dakikada daha fazla fotokopi çekiyor. O yüzden B'nin tonerinin erken bitmesi mantıklı. B makinasının toneri bittiğinde A makinasının tonerinin yüzde kaçı bitmiştir diyor. Güzel. Bir adette beş Y toner harcıyorsa yirmi Y'lik tonerle kaç adet çekebilecektir? dört adet çekebilecektir değil mi arkadaşlar? dört adet fotokopi çekecektir. Peki bu yirmi Y ile kaç adet fotokopi çekecektir? beş adet fotokopi çekmesi gerekir. Yani beş kağıt çekmesi gerekir. Onun gibi düşünün. dört tanesini B çekecek, beş tane A çekecek. Peki B dört taneyi ne kadar dakikada çeker? Dakikada ne kadar çekiyordu arkadaşlar? on altı x çekiyordu. O zaman on altı x'i dörde eşitlersem ben buradan x'i dört bölü on altıdan bir bölü dört bulurum. Yani ikisi de ne kadar süreyle çalışacakmış? bir bölü dört dakika süreyle çalışacakmış. Çünkü bu dört adet çekecek ya, on altı x'i dörde eşitledim. Buradan x'i de kaç buldum? bir bölü dört buldum. O zaman x yerine bir bölü dört yazdığımda onu dörde bölersem kaç gelecektir? iki buçuk gelecektir. Yani A ne kadar fotokopi çekebilmiş? iki buçuk adet fotokopi çekebilmiş. beş adet fotokopi çekebilecek toneri var. beş de beş adet de iki buçuk adet varsa yüzde kaçtır arkadaşlar? Tonerinin yüzde kaçı bitmiştir diyor. beşte iki buçuksa yarısı, yani yüzde de kaç olması gerekir? Yüzde elli A'nın toneri kalmıştır. Birinci torba, ikinci torba, üçüncü, dördüncü, beşinci torba. Her birinin içinde kütlesi on gram veya kütlesi dokuz gram olan bilyeler mevcutmuş. Birinci torbada bir tane, ikinci torbada iki, üç, dört, beş diye gidiyor. beş tane bilye. Toplamda kaç tane bilye var arkadaşlar? bir artı iki artı üç artı dört artı beşten toplamda on beş tane bilyemiz var. on beş tane bilyemiz var. Şimdi diyor ki dört tane torbanın içindeki bilyeler onar gram. Bir tane torbanın içindeki bilyeler dokuz gram. Hepsi on gram olsaydı, bak hepsi on gram olsaydı on beşte onu çarptığımda yüz elli gram olması lazımdı torbaların içinde. Hepsi on gram olsaydı. Fakat top, torbaların toplam ağırlığı ne kadarmış? yüz kırk altı grammış. Yani ne kadar eksik? yüz elliden yüz kırk altıyı çıkardım. dört gram eksik değil mi arkadaşlar? Bu dört gram eksiklik ne demek? Demek ki dört tane bilye dokuz gram demek.
E dört tane bilye dokuz gramsa bu dokuz gramlık bilyeler hangi torbanın içindedir arkadaşlar? Dördüncü torbanın içindedir. Çünkü dördüncü torbanın içinde dört tane bilye var. dört tane de bilye dokuz gram olduğuna göre demek ki bu bilyeler dördüncü torbanın içindeymiş. Sekizinci sorumuza baktık. Uğur var, Bülent var, Murat var ve İlker var. Son durumda her birinde ne kadar varmış? iki yüz T L. O zaman son durumda herkeste iki yüzü bir verelim. Soruyu sondan başa doğru çözeceğiz. Unutmayın arkadaşlar. Son olarak, son olaraktan başlayacağım soruyu çözmeye. Çünkü tersten başladık çözmeye. Murat İlker'e parası kadar para veriyor. Şimdi İlker'in ne kadarı var? iki yüz lirası var. Demek yüz lira varmıştı. Murat'ta da üç yüz lira varmıştı. Çünkü Murat İlker'e yüz lira kadar vermesi lazım ki Murat İlker'in yüz yüz daha iki yüz lirası olsun. Hepsinin durumdaki paralarını yazalım. Tamam, bu cümleyi bitirdik. Sonra bir önceye geliyorum. Bülent, Murat ve İlker'e paraları kadar para verir. Bakın Bülent, Murat ve İlker'e paraları kadar para verirse demek ki Murat'ta yüz elli T L olmalı. İlker'de de elli T L olmalı. Bir geriye gidiyorum. yüz elli olacak ki yüz elli daha para verildiğinde üç yüz olsun. E yüz elli elli daha demek ki Bülent'in dört yüz lirası varmış ki iki yüz lirasını ne yapmış? Bunlara vermiş. Uğur'daki iki yüz devam ediyor. Geldim ilk cümleye. Uğur, Bülent, Murat ve İlker'e paraları kadar para verir. Demek ki Bülent'in iki yüz T L'si olması lazım. iki yüz daha alacak, dört yüz olsun. Murat'ın yetmiş beş T L'si olması lazım. İlker'in de yirmi beş T L'si olması lazım. E, Uğur bunlara bu kadar para veriyorsa, yani üç yüz T L para veriyorsa Uğur'un da başlangıçta beş yüz T L'si olması gerekiyordu. Aynı sorudan iki tane olmuş bu testte arkadaşlar. Bu soru tarzına önem vermişler. Bir ilçede yapılacak tören için ilçede bulunan her okuldan belli sayıda öğrenci ve öğretmen görevlendirilecek. Bu görevlendirmenin şartı neymiş arkadaşlar? üç ve üçten az öğrenci için bir öğretmen, üçten fazla öğrenci için iki öğretmen. Bu bir okuldan görevlendirilecek öğrenci sayısı da onu geçmeyecek. He, en fazla bir okulda kaç öğrenci görevli olabilirmiş? on. Bu önemli. Bu tören için yetmiş beş öğretmen görevlendirileceğine göre en çok kaç öğrenci? En çok kaç öğrenci? O zaman biz her gruptan on öğrenci alalım. A okulundan on öğrenci, B okulundan on öğrenci, C okulundan on öğrenci diye gidersek.
on öğrenciye kaç öğretmen düşüyor arkadaşlar? üçten fazla öğrenci için kaç öğretmen düşüyordu? iki öğretmen düşüyordu. O zaman ben yetmiş beşi yetmiş dört artı bir diye ayırsam, bu yetmiş dördü de iki çarpı otuz yedi artı bir diye ayırsam, ne yaptım ben şu anda? iki tane öğretmen aldım. Kaç tane gruba iki tane öğretmen aldım? otuz yedi tane gruba. İşte bu otuz yedi tane grubun her birinde on öğrenci olsun. Burada bir tane öğretmen aldığım grupta da maksimum kaç öğrenci verebiliyorum bir tane öğretmen arkadaşlar? üç öğrenci verebiliyorum. üç öğrenci de burada olsun. Dikkat edin. otuz yedi tane grubu da on öğrencili seçtim. Çünkü en çok öğrenciye ihtiyacım var. Kalan bir tane öğretmene de üç tane öğrenci verdim. O zaman otuz yedi kere ondan üç yüz yetmiş öğrenci buradan gelir. bir kere üçten de üç öğrenci burada gelir. Alabileceğim maksimum öğrenci sayısı kaçmış arkadaşlar? üç yüz yetmiş üçmüş. Yine güzel bir soruydu. onuncu soru. Tabloda A ve B işyerlerindeki işçilere ödenen ücretler verilmiş. Buna göre bir eşitsizlik oluşturacakmışız arkadaşlar. Peki kuralımız neymiş? A iş yerinde çalışan bir işçiye bir hafta boyunca ödenen ücret B iş yerinde çalışana ödenenden daha fazla. Ben A'ya ödenen ücretin B'ye ödenen ücretten daha fazla olduğunu biliyorum. Peki A haftalık ne kadar alıyor? beş yüz T L ücret alıyor. beş yüz artı günlük ne kadar yemek ücreti var? yirmi. Günlük ne kadar yol ücreti var? A. Peki hafta sonu çalışıyor mu? Bir bakalım. İşçiler sadece hafta içi çalışmakta. Tamam. Hafta içinde beş tane günümüz var. Demek ki ben beş kere yemek ücreti ve yol ücreti alırım. Doğru mu? Büyüktür. Şimdi B'nin ücretine bakıyorum. B'nin haftalığı ne kadar? altı yüz T L. Yine B'de hafta içi çalıştığı için beş kere yemek ve yol ücreti alacağım. on beş artı B. İşte bu eşitsizliği çözdüğümde cevabımız çıkacaktır. beş yüz artı beş kere yirmi yüz yapacak. altı yüz yazayım o yüzden buraya. altı yüz artı beş A. beşi dağıtıyorum. beş A büyüktür. beş kere on beş yetmiş beş, altı yüz daha altı yüz yetmiş beş artı beş B gelecektir. O zaman altı yüzü bu tarafa yollayalım. beş B'yi de bu tarafa yollayalım. beş A eksi beş B, beş parantezinde A eksi B büyüktür yetmiş beş. beşte de sadeleştirdiğimde A eksi B on beşten büyük olmalı arkadaşlar. Şıklarda A eksi B büyüktür on beş cevabı Adana şıkkında var. Demek ki Adana kesinlikle doğruymuş. Sıradaki sorumuza baktık. on birinci soru. Aşağıda bir tiyatro salonunun koltuk düzeni gösterilmiş. Nasıl gidiyor bu koltuk düzeni? İlk sıra, ilk sırada iki, dört, altı, sekiz, on çiftler grubu var. Bir de tekler grubu var. Dikkat ederseniz ilk sırada beş tane koltuk var. Sonra altı koltuk var. Sonra yedi koltuk şeklinde devam ediyor.
Evet, bir gruptan bahsediyorum bu arada. Bir gruptan bahsediyorum arkadaşlar. Bir grubu hesaplarsak çarpı iki yapabiliriz. Sıkıntı yok. Çiftler bölümünde son koltuğun numarası kaçmış? altmış sekizmiş. Güzel. E son koltuğun numarası altmış sekiz ise demek ki son kol, son sırada otuz dört tane koltuk var. Bakın bir gruptan bahsediyorum. Çarpı iki yapacağım sonra. Sadece şu kısmı hesaplıyorum şu anda. altmış sekiz ise son koltuğun numarası e çiftler çiftler artıyor. iki, dört, altı, sekiz diye. Demek ki son sırada otuz dört tane koltuk var. E baş, ilk sırada ne kadar koltuk vardı? beş tane koltuk vardı. Demek ki beş, altı nokta nokta otuz dörde kadar bunları ne yapmam gerekecek? Benim toplamam gerekecek. E bunlardan iki tane var. Çarpı iki. Aynı şekilde şurada da şurada da var. O yüzden çarpı iki. Demek ki ben bu sayıların toplamını bulduğumda toplam koltuk sayısını bulmuş olacağım arkadaşlar. iki çarpı, hatırlayın birden n'e kadar olan sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı bir bölü iki olarak verilmişti. Fakat burada birden otuz dörde kadar olan sayıların toplamı yok ki. beşten otuz dörde kadar olan sayıların toplamı var. O yüzden birden dörde kadar olan sayıları çıkartmam lazım. Yani dört çarpı beş bölü ikiyi de çıkartıyorum. Şu ikiler şu ikileri götürsün. otuz dört kere otuz beş bin yüz doksan gelecektir. dört kere beşten de yirmi çıkardığım zaman bin yüz yetmiş cevabını bulacağım arkadaşlar. Bakıyorum şıklara, bin yüz yetmiş cevabı geldi. Bu da son sorumuzdu. Çok güzel sorular var arkadaşlar. Bu rutin olmayan problem sorularına çok önem verin. Bol bol soru çözün. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.